Kanatta da aynı.
Şuradan çek. Şur, şuradan çek. Şuradan çek. Şur, şuradan çek.
Sağ olun, hoş geldiniz. Ee, ben İnegöl Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesi Ali Satılmış. Aynı zamanda Kurşunlu Çiftçi Temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Ee, dün akşam çıkan Lodos'la birlikte Kurşunlu'daki bütün seralarımız heba olmuş durumdaydı, durumdadır. Ee, yaklaşık yedi bin dönüm alanın beş bin dönümü Kurşunlu'da sera olarak bulunmaktadır. Bu seralarımızın tamamı şu anki Lodos'la birlikte toz duman oldu. Ne naylon kaldı ne demir kaldı. Yani Kurşunlu olarak şu an bir on milyon kadar zararımız bulunmaktadır diye düşünüyorum. Artı bir de gece yağmur yağacağı için ve bu üç beş gün içinde de çok soğuk eksiye düşeceği için havanın e, üründen de zarar edeceğiz. Bunda aylık bazda bulunduğumuz zaman bir milyon T L kadar Kurşunlu olarak yani çok ciddi bir zarara uğramış durumdayız. Bu durumu yetkililere bildirmek istedik. İnşallah çilek üreticileri olarak zor, zor durumdayız. Yetkililerden yardım bekliyoruz.